Bir şafaktan bir şafak.
Şimdi protokolü saatlerce saymakla bitiremem. Hepinize selam diyorum sevgili yoldaşlar. Öncelikle uzun süredir çok ciddi katılım törenleri oluyor. Birçok kentlerdeyim ama ilk kez çok duygulandım. Biraz önce Gençlik Kolu Başkanımız ben kısa konuştum dedi. Konuşmana gerek yok, gereğini yapmışsın. Öncelikle gözlerinde öpüyorum, onu ifade etmek istiyorum. CHP Genel Başkan Yardımcısıyım ama aynı zamanda da siyasi yaşamımı Gençlik Kolu Komisyonu Başkanı olarak başladım. Ne yazık ki 12 Eylül döneminde siyasi partilerde gelen yasaktan kaynaklı gençlik kolları yoktu. Gençlik Komisyonu olarak 1983 yılında siyasi yaşamıma başladım. Çok kolay değildir siyaset. Ne yazık ki Türkiye'de hiçbir şey oturmadığı gibi siyasi mecrada oturmadığı için siyaset çok zorlaşmış. Zaman zaman beklentilerinize cevap vermeyebilir, kızabilirsiniz, bağırabilirsiniz. Beklentinize cevap alamadığınız için terk etmeyin. Nerede olursa olsun, bunu sadece CHP için demiyorum. Eğer Türkiye'nin geleceğini düşünüyorsanız, biraz önce slaytta göstermiş olduğunuz Mustafa Kemal Atatürk'ün bir çocuğa hitap ettiği cümleleri unutmadan siyasi arenada yolunuza devam etmek zorundasınız. Çünkü Türkiye'nin geleceğini sizler inşa edeceksiniz. Bugün eğer siyasette kalite yoksa ne yazık ki gençlerin olmadığından kaynaklıdır. Bugün siyasette kalite yoksa kadınların olmadığından kaynaklıdır. Ama birey olarak da her insanda kendisinde bu eksiği aramalı. Niçin ben de yokum? Kesinlikle gençlerin, hele özellikle üniversite gençlerin siyaset dışında kalması doğrusu Türkiye için büyük bir talihsizliktir. Korku. Korkmayacağız değerli arkadaşlar. Geçmişimize bakacağız. Geçmişimizde başarıların tamamı korkusuzluktan kaynaklıdır. Korkarak başarıyı sağlayamazsınız. Bütün otoriter yapılar korkutarak götürmeye çalışır ama onlar herkesten daha çok korkarlar. Kim otorite uyguluyorsa, kim baskı uyguluyorsa bilin ki çok da korkuyorlardır. Bugünkü iktidarda olduğu gibi. Değerli gençler, Maalesef çok ciddi sorunlar var. Özellikle üniversite gençleri, işsizlik. 753 tane ne yazık ki sadece 2012 yılında hayatına son vermiş insanlarla karşı karşıyayız. Çok kolay değildir. Hiçbir insan bir gece yarısı karar alarak bedenine son vermez. Bu büyük bir eksikliktir, büyük bir ayıptır. Dinen, vicdanen, hukuken kabul edilebilir bir şey değildir. 753 tane insanımız niçin intihar etti? Neden? Hiç kimse ilgilenmedi. Cumhuriyet Halk Partisi olarak uzun süredir ciddi çaba sarf ediyoruz. Bu konuda uzman arkadaşlarımızla bir çalışma yapıyoruz. Öteki Türkiye'nin fotoğrafını çıkarmaya çalışıyoruz. Öteki Türkiye'nin fotoğrafını çıkarırken bu tür acı manzaralarla da karşı karşıya kaldık. Annelerimiz, babalarımız bütün imkanlarını seferber eder çocuklarımız okusun diye. Sadece atama bekleyen 36 tane kardeşimiz ne yazık ki hayatına son vermiş. Gencecik. Bu hepimizin çocukları, hepimizin vicdanının kanaması gerekiyor. Yine Genelkurmay'ın açıklamasına bakıyoruz. Çok sayıda gencecik kardeşlerimiz hayatına son vermiş. İşsizlikten kaynaklı bunalım. Bunu tabii sadece bir ekonomik sıkıntıya bağlamak da doğru değil. Hemen yanı başımızda Yunanistan'da bir ekonomik kriz oldu. Yunanistan'daki intihar eden kişi sayısı sadece bir kişi. Bizde 753 kişi. Bütün gerek ekonomik sorunlar, gerek iç sorunlarımız, gerekse büyüyen dış sorunlarımızın daha fazla büyümeden toplumsal olarak hepimizin üstüne düşen görevler var. Bu görevleri yerine getirmemiz gerekiyor. Herkes korkabilir, gençler korkmamalı diye düşünüyorum. Gençler kendilerini özgürce ifade edebilmeli. Basın, medya sansür edebilir. Ama sosyal medya olanaklarını en iyi şekilde sizler kullanıyorsunuz. <clears throat> Bugün baktığımızda işte Arap Baharı dediğimiz dünyada birçok ülkelerde demokrasi mücadelesinde, özgürlük mücadelesinde hep gençler öncülük yapmıştır. Arap Baharı'nın öncüleri de gençler olmuştur. Türkiye'nin geleceğinin öncüleri de sizler olacaksınız. Bugün 152 kişi, 500 kişi, kaç kişi ise hiç önemli değil. Yuvamıza gelen bütün kardeşlerimizin tek tek gözlerinde öpüyorum. Bize büyük güç verdiniz. Büyük umut verdiniz.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin ötekileri olmayacak değerli arkadaşlar. Biz ötekileştirilmiş, sistemin dışına atılmış, yok sayılmış kimler varsa o bütün mazlumların yuvası olacağız. Buna da gençlerimiz öncülük edecek. Burada Gençlik Kolu Başkanımız ve arkadaşları müthiş büyük bir görev yapmışlardır. Umut ediyorum ki bu Türkiye'deki bütün gençlik hareketine örnek olacaktır. Bir sloganımız da bugün Bursa'da da paylaştım. Toplumsal sorunların üstesinde siyaset gelecektir. Demokrasilerde kural budur, başka bir yöntemi yoktur. Cumhuriyet Halk Partisi'nde üye ol, çözümünde parçası ol. Eğer Türkiye'de sorunları çözmek istiyorsanız gelin, hepinizin yuvası Cumhuriyet Halk Partisi emrinizde olacak. Sayın Genel Başkanımla dün Bandırma'ya gideceğim deyince hayırdır dedi. Sayın Genel Başkanım katılım töreni var. Özellikle gençler katılıyor deyince gerçekten gözlerinin içi güldü. Hepinize çok selamları var. Çok da mutlu oldu. Bu Sayın İl Başkanım da burada, ilçe başkanım da burada. Sadece Bandırma'da kalmamalı. Balıkesir'in tamamında ve Türkiye'nin tamamında bütün gençleri yuvamıza bekliyoruz. Hepinize en derin saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Bir şafaktan bir şafağa, bir akşamdan bir akşama, merhaba demeden daha.
Yapmış olduğu konuşmadan dolayı Sayın Genel Başkan Yardımcımıza hep birlikte teşekkür ediyoruz. Okulun son zamanlarında finaller olduğundan dolayı.